Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi sizlere overlok iğnesi takmayı göstermek istiyorum. Oldukça zor bir iş gibi gözükse de öğrendiğimiz zaman işimiz kolaylaşır. Ee, gördüğünüz gibi bu iğneler overlok iğnesi. Benim overlock'um siruba yedi yüz kırk yedi K dört iplik overlok makinesi. Şu üst kısmının daha kısa olduğundan sanayi makinalarından ayırt edebilirsiniz iğneleri. Zaten overlok makinesi iğnesi diye aldığınız zaman size overlok makinesi iğnesi verirler. Şimdi arkadaşlar takmadan önce şu noktayı tam size göstermek istiyorum. Bakın iğnemizin bir yönünde aşağıdan başlayan bir kanal yukarıya kadar devam eder. Şu kısma kadar bakın kanalımız var. Şimdi iğnemizi çeviriyorum şu şekilde. Bu kısmında da şuraya kadar bir düzlük, sonrasında bir kanal var. Biz overlok iğnemizi takarken uzun olan kanal bize bakacak şekilde böyle tutacağız iğnemizi ve bu şekilde takacağız. Ben e, overlock'umun iğnelerini maalesef fermuarlı bir kıyafeti dikerken dikkat etmedim. Fermuar denk geldi ve iğnelerini kırdım. Allah'tan makinemin başka bir yerine zarar vermedi. Şimdi benimkinde çift iki tane iğne var. İğneleri değiştirmeyi size göstereceğim. Bunun için gerekli olan bu şekilde bir minik alyan anahtarı. Çünkü bununla buradaki vidalarımızı açmamız gerekiyor. Ee, şöyle alyan anahtarını buradaki vida oyuntusuna denk getirdim. Hafif çevirdim ve iğnemi aşağıya doğru çekip aldım. Ben şimdi öbür iğnemi de çıkartıyorum arkadaşlar. Birbirini engelleyecek çünkü. Evet. Önce sağ taraftaki iğnemi takacağım birbirini engellememesi için. Biraz ayrıntılı bir işlem. Evet, iğnemi yuvasına yerleştirdim. Gidebildiği kadar itekliyorum. En üst noktasına kadar gevşettiğim vidamı sıkıştırıyorum. Bakın. Sağ taraftaki iğnemi taktım. Şimdi sol taraftaki iğnemi takacağım. Yönümü ayarladım. Yuvasına getirdim. Yine arkaya kadar itekledim.
Ve alyanımla sıkıştırma işlemini yaptım. Gördüğünüz gibi iğnelerimi takma işlemini bitirdim. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.